Mutfak Siyaseti'nden herkese merhabalar. Esnaf ziyaretlerimiz devam ediyor. Bugün Kırkpınar Merkez'de Hasanpaşa Mahallesi'nde Ahşaphane Bungalov'dayız. İşletme sahibi Canbulat Albaş'la birlikteyiz. Bungalov sektörünü konuşacağız biraz. Biraz Kırkpınar'ı konuşacağız. Biraz işleri konuşacağız. Özellikle bu bölgedeki Orta Doğu turistlerini konuşacağız. Bu şekilde programımıza devam edeceğiz. Canbulat merhaba, hoş geldin.
Merhaba, hoş bulduk. Siz de hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Bizi ağırladığın için çok teşekkürler.
Ne demek, hoş geldiniz.
Güzel bir ortam, harika.
Evet.
Kırkpınar'ın göbeğinde otantik, her şey çok güzel. İşletme ne zamandır, kaç senedir?
Şimdi 2020 yılında başladık biz bu işe. Ondan önce yine ceviz, Sapanca cevizi işi yapıyorduk burada.
Evet.
Burası depo tarzında bir yerdi. 2020 yılında o en başta gördüğünüz 3+1 bungalovu yaptık. 2022 yılında bu iki tane olan 2+1'leri yapmaya başladık. Aktif olarak 2020'den beri bungalov sektörünün içindeyiz.
Yoğunluk nasıl? Talep hala yüksek mi bungalovlara?
Yoğunluk, şimdi şöyle söyleyeyim. Sapanca bungalovunda talep hiçbir zaman bitmez. Önemli olan bizim burada müşteriye yaklaşımımız, müşteriyi ağırlamamız ve dış etkenlerden koruyarak. Yani bir ay önceki bungalov konusunu biliyorsun. O çok etkiledi.
Evet, evet, evet.
Yani halihazırda bir müşteri kitlesi var.
Hı hı.
Sapanca'da konaklamak isteyen. Biz aslında şöyle bir bölgedeyiz. 35 milyon insanın ortasındayız biz. İstanbul, Ankara, Bursa, Eskişehir, bu bölgede 35 milyon insan var. Bu 35 milyon insanın hafta sonu tatil yapabileceği, yaz aylarında ailelerini götürebileceği, bütçeleri de orta düzeyde olan insanların ağırlanabileceği en yakın yer Sapanca.
Kesinlikle.
Ulaşım olsun, diğer etkenler olsun. Yani ben hiçbir zaman bungalovların müşteri konusunda sıkıntı yaşayacağını düşünmedim, düşünmüyorum da. Ama geçen ay yaşadığımız olay, ona benzer duyduğumuz olaylar tabii
Ya o olay çok istisnai bir durum. Aslında onu çok fazla hani halktan da izleyenlerden de çok fazla hani detaylı olarak bilmiyorlar ama Sakarya basınından da çok fazla tepki geldi ama tüm Sapanca'ya mal etmek yanlış. Çünkü yapan kişi, işletme sahibi Sapancalı değil bir sefer.
değil, evet değil. Değilmiş.
İzmitli bir iş adamı diye biliyorum. Ama bütün Sapanca'yı bunu mal etmek açıkçası yanlış olur.
Yanlış.
Sonuçta hani bu işi yapıp evine ekmek götüren, çoluğunu çocuğunu okutan çok insan var. Bu işin yan kolları da var.
Tabii ki.
Hani ben bu şekilde düşünüyorum. Bütün Sapanca'ya mal edilmemeli.
Ama bir şekilde bunu mal ediyorlar.
İşte gene ne yazık ki.
Yani Adapazarı basının da bunda etkisi var.
Hı hı.
Sen daha iyi biliyorsun.
Evet.
İzmit basının da etkisi var. Sapanca'yı sevmeyen insanların büyük etkisi var.
Çok fazla var Sapanca'yı sevmeyen.
Yani bunu adam işine geliyor bunu. Bunu sürekli söylüyor. Şu an biraz unutulmuş durumda. Bu depremin etkisiyle beraber.
Evet.
Deprem oldu mesela. Hemen peşinden deprem oldu. Telefonlarımız susmadı.
Bizim için hiç para önemli değil. Yani parayla alakalı bir şey hiçbir zaman sunmadık müşteriye.
Hı hı.
Örnek veriyorum, normal bir fiyat varsa onun daha da aşağısından söyledik. Yeri geldi misafir etmek istedik. Şu an mesela hala depremden korkup da Sapanca'da konaklayan onlarca insan var.
Mutlaka tabii ki.
Yani Sapanca'yı öyle bir kalemde silip atmayı doğru bulmuyorum. Mesela bu bungalovlar konusunda da 4000 tane bungalov var. Bu olsun 5000 tane bungalov ama bu 5000 bungalov da çok düzenli bir şekilde çalışsın.
İşte en büyük hata düzensizlikten kaynaklı olur zaten.
Heh. Şimdi Allah korusun bir İstanbul depremi olduğu zaman bu 5000 bungalov belki 20 bin aileyi ağırlayacak. Belki 30 bin aileyi ağırlayacak.
Mutlaka. Mutlaka. Mutlaka.
Yani bu şekilde bakılmasını düşünüyorum ben. Biraz önce senin söylediğin gibi de yaklaşık 10 tane iş kolunu etki ediyor. Yani bungalovun, bir tane bungalovun 10 tane ayrı iş koluna. En basit örneği çamaşır, kuru temizleme olsun, çamaşır olsun, temizlik olsun.
Evet.
Yani şöyle söyleyeyim, ben bir gün bir yere gittim. Adam bana dedi ki, Adapazarı'nda bir yerde, bu havuz kimyasallarıyla ilgili. Ya abi dedi, biz dedi bundan dedi 5 sene önce, 6 sene önce dedi, örnek veriyorum. 1 ton dedi klor malzemesi alıyorduk dedi. Şimdi 20 ton alıyoruz dedi. E niye dedim? E bungalovlar oldu dedi. Ama dedi şöyle bir şey daha söyledi. Bungalovlar dedi olduğu için sıcak havuz geldi. 12 ay boyunca o havuzun çalışması lazım.
Aynen öyle.
12 ay boyunca da o havuzu bir şekilde temizlemen lazım.
Aynen öyle.
Normalde bir havuzun normal sezonu neydi? 3 ay, 4 ay.
Kesin.
Bu 12 aya çıktı. En basit örneğini veriyorum sana. 12 ay sana o klor satıyor. PCH satıyor. Havuzla alakalı ne malzeme varsa satıyor sana onu.
İlla ki.
Böyle düşünmek lazım. Biz
Aslında çok aileye, çok kişiye bir ekmek kapısı oldu.
ekmek kapısı. Biz bu işi, evet.
Tek bir bungalov olarak gözüküyor ama
Biz şöyle söyleyeyim. Biz kendimiz aile bazlı yapıyoruz bu işi.
hı hı.
Kendi aile bahçemizde yapıyoruz. %70'i de böyle Sapanca'nın yerlisi. Kendi aile bahçesinde yapıyor. Ya bir yer kiralıyor yapıyor. Ya kendi mevcut bahçesini değerlendiriyor. O şekilde. Müşteri buraya girdiği zaman abi, müşteri şu kapıdan içeri girdiği zaman senin misafirin değil, bu evin sahibi oluyor.
Kesinlikle.
Biz o anlayışla müşteriye hizmet veriyoruz. Evlerimizi de o tarzda yaptık zaten. Kalabalık aileler gelsin, 4 kişi 5 kişi gelsin konaklasın diye yaptık. Altta bir odamız var, üstte bir odamız var. Gezdik seninle biraz önce gördün.
Hı hı. Konum olarak da çok güzel açıkçası.
Kırkpınar'ın merkezindeyiz, evet.
Kırkpınar'ın merkezinde her tarafa yakın, doğayla iç içe. Kırkpınar için zaten söylenecek çok fazla bir şey yok açıkçası. Hani
Yani şuradan çıkıyorsun 20 metre, 50 metre sonra, 100 metre sonra markettir vesaire hepsini alıp gelebiliyor yani.
evet. Yani Bağdat Caddesi zaten ayağının altında.
Ha. Adam arabasını bırakıyor mesela. Nereye gidiyorsunuz diyorum. Kapıda denk geliyor. Markete gidiyorum diyor. Arabasını bile almıyor. Yürüyüş oluyor benim için diyor.
Kesinlikle.
Bağdat Caddesi'ne gidiyorlar akşamları tur atıyorlar. Kahve içiyorlar, çay içiyorlar, geri geliyorlar.
O şekilde onun için merkezimiz iyi yani. Bütün arkadaşlarımızın yerleri çok güzel. Ben bütün bungalovcu çoğu arkadaşımla iletişim halindeyim. İştirak halindeyim. Bizde mesela şöyle bir durum var. Benim yerim dolu, senin yerin boş. Müşteri arıyor. Müşteriye yok demiyoruz hemen. Telefon numarası veriliyor. Öbür arkadaşın yeri, dayanışma var bizim Sapanca'da.
Dayanışma da var tabii ki.
Yani çok oluyor bu. Artık herkes birbirini tanıyor, biliyor bu işi kim yapıyor, kim yapmıyor.
Hı hı.
O şekilde bir dayanışma da var. Olumsuzluklar bir an evvel biter, unutulur.
Mutlaka bitecektir.
Bir amca demişti, isim vermeyeyim şimdi. Bundan 3 sene önce falan bir seçim çalışmasında jandarma komutanıyla olsun, polislerle, işte emniyet müdürüyle falan görüşmüş.
Hı hı.
Sapanca'da hiç bungalovculardan kaynaklanan, yani işletme sahiplerinden kaynaklanan bir sorun olmamış. Hiçbir türlü. Yani buraya gelenin canı, malı, namusu bize emanet.
Tabii ki kesinlikle.
Anladın mı?
Kesinlikle.
Yani hiçbir türlü, tabii ki ufak tefek sorunlar olur. İnsanlar buraya geliyorlar. İnsanlar alkol de alabilir, mangalını da yapabilir. Tartışmalar, ufak şeyler tabii ki olabilir.
İlla ki.
Ama olağanüstü hiçbir şey kesinlikle işletmeciden kaynaklanan bir şey olmamıştır. Bak bunu iddia ederek söylüyorum sana. Ben de araştırdım bunu.
Bu önemli bir nokta tabii ki. Hani sonuçta işletmeyle ilgili bir durumun olmaması
Son olan olayı hiç katmadan söylüyorum bunu. Çünkü o buralı bir insan değil.
tabii o ayrı bir.
Buranın ekmeğini yemiş, buranın suyunu içmiş insan o şekilde kesinlikle davranmaz.
O şekilde zaten yaklaşmaz.
Davranamaz yani, yapamaz. Bizim insanımız, evet.
Vicdanı el vermez. Yani vicdanı el vermez.
Dediğim gibi ben çoğu arkadaşımla otururken mesela bir yerde yemek yiyoruz. Onlar da bungalov işi yapanlar da denk geliyor. Abi bize müşteri geleceği zaman biz heyecanlanıyoruz. Bir insan geliyor, bir insanla tanışıyoruz. Kimin gelip gideceği de belli olmaz ha.
Tabii ki, tabii ki.
Yani çok müstesna insanlar geliyor. Burada çevreni de geliştirebilirsin bu işi yaparken.
Aynen öyle.
Gerçekten bak. Yani burada çevreni de geliştirebilirsin.
Tabii yeni fırsatlar doğar.
Yani bir arkadaşın geliyor, İstanbul'dan biri geliyor mesela, kalıyor.
Çok kişiyle tanışıyorsun.
Bir daha geliyor, kalıyor ailesiyle. Bir telefonunu alıyorsun, bir şey oluyor. Hani yarın öbür gün senin İstanbul'da olsun, Ankara'da olsun bir işini çözebilecek bir insanlar bile buraya gelebiliyor.
Tabii ki, tabii ki.
Biz bilmiyoruz ama dışarıdan bunu. Ben çok denk geldim buna. Çok dostluklar kazandım burada. Bir İstanbul hayatım da vardı.
Hı hı.
Burada devam ediyorum şimdi. Çok dostluklar kazandım. Önemli olan işini severek yapman. Gerçekten severek yapman. Temizlik çok önemli. Hijyen çok önemli bu tip yerlerde.
Öyle tabii ki.
Bunlara çok dikkat etmek lazım. Benim bütün bu işi yapan buradaki Sapancalı bütün arkadaşlarımız, kardeşlerimiz, büyüklerimiz, inanıyorum ki onlar da o şekilde çok dikkat ediyorlardır.
Temizliğe dikkat ediyorlar. Arap turistler ne durumda?
Şimdi şöyle söyleyeyim. Ben
Arap turistler Sapanca'ya ciddi gelir bırakıyor aslında. Hani o furyayı kaçırdık mı?
Arap turistleri, ben 7 yıl İstanbul'da yaşadım.
Hafta sonları olsun, tatillerde buraya gelip gidiyordum. Son 1,5 yıldır sürekli buradayım. Biliyorsun.
Hı hı.
Önceki geldiklerimde Sapanca'da daha çok turist görüyordum. Yani burada bile mesela günde 2 araba, 3 araba, Vito olsun, başka araba olsun yanaşırdı. Konaklamayla alakalı sorular sorardı. Şimdi burada haftada bir ya sorar ya sormaz. Buradan geçerken dikkatini çektiyse durar, durur sorar. Merkezde Kırkpınar merkez olsun, Sapanca merkez olsun. Benim tahminim %80 düşüş var. Direkt söylüyorum bak sana.
Bu neden kaynaklı?
Bu neyden kaynaklı? Sapanca'nın Araplarla alakalı benim düşüncemi söylüyorum. Onlar buraya gelmeden önce zaten dünyayı gezmişler.
Tabii.
Anladın mı? Dünyayı gezmişler. Sapanca'nın onlarla alakalı şeyi bitti. Onlar yeni yerler keşfediyorlar. Yeni yerlere gidiyorlar. Ben yine de söylüyorum yani onları burada ağırlamakla alakalı sıkıntılı olduğunu düşünmüyorum. Yani onları Araplar buraya gelirken Arapları küstürdük anlamında değil. Onların mesela onlar buraya acentalarla geliyorlar, aracı firmalarla geliyorlar.
Evet.
O firmalar belki de onlara başka yerleri tanıtıyor.
Hı hı.
Antalya'nın bir köyünü tanıtıyor ya da işte Konya'nın bir köyünü tanıtıyor. Trabzon'a çok gidiyorlarmış bu ara.
Evet, bu arada Trabzon'a yönelmişler.
Heh. Yani onların seçenekleri olduğu için, bu seçenekler çoğaldığı için o seçeneklerin içinden başka yerleri seçtiklerini düşünüyorum ben. Sapanca'yı çünkü beğenmemeleri mümkün değil. He.
Mümkünatı yok tabii ki de.
Ondan kaynaklı yani. Onlar direkt çünkü bir Sapanca'ya gidelim diye durdukları yerden iletişim kurmuyorlar. Arada iki tane, üç tane firma var.
Tabii. Tabii.
Bu şekilde.
Aracılarla bu şekilde geliyorlar.
Ama Arapların çekilmesiyle de onu da söyleyeyim parantez içinde. Arapların çekilmesiyle de yerli turist Sapanca'ya akımı daha çok arttı. Eskiden buraya mesela Arap çok geliyordu ama yerli çok gelmiyordu.
Tabii.
Ben İstanbul'da gayrimenkul işi yaptım 7 yıl.
Hı hı.
Köyü Arapların yeri diyorlardı. Her yerde Arap var diyorlardı. Yerli turist çok gelmiyordu buraya. Bungalovların yapılması etki etti, büyük etki etti ona.
Etki etti değil mi?
Şimdi yerli geliyor buraya. Yerli gelince de yerliyle bağlantılı değil tabii ama yerli çok geliyor. Bence yerlinin gelmesi daha iyi. Heh, bence daha iyi.
Hayırlısı olsun. İnşallah her şey daha farklı olur.
İnşallah.
Canbulat, Kırkpınar'la alakalı konuşalım. Kırkpınar ne durumda? Kırkpınar'da yapılması gereken aciliyetli elzem neler var? Ne yapılırsa Kırkpınar'da daha iyi olur?
Şimdi
Daha bir adım daha öteye gitmiş oluruz.
kendi nacizane görüşümü söyleyeyim. Aslında bu ilk söyleyeceğim şey bütün Sapanca ile alakalı. Siyasi olarak konuşmuyorum.
Hı hı.
Önceki dönemleri de gördük. Şimdiki dönemi de görüyoruz. Ama Sapanca'nın çok ciddi bir şekilde yol sorunu var. Yani aşırı ciddi bir şekilde yol sorunu var. Bütün Sapanca'nın her yerini, bütün yollarımız değişmesi lazım abi.
Evet.
Biz turizm kentiyiz. Turizm ilçesiyiz. Bizim nüfusumuzun 4 katı, 5 katı fazla buraya turist geliyor. Yolların bir şekilde, yani bir şekilde yolların hallolması lazım.
Bununla ilgileneceklerini de düşünüyorum aslında.
Evet, gündemde var diye duydum.
İlgileneceklerini düşünüyorum. Onun dışında Kırkpınar'ın diğer Sapanca'nın beldelerine göre, mahallelerine göre bir tık daha Sapanca, Kırkpınar ama bir adım daha önde, bir adım daha avantajlı.
Bir adım daha önde.
Örnek veriyorum. Bunu ben buralı olduğum için söylemiyorum. Ben zaten Sapancalıyım, fark etmiyor. Bir Kurtköy'e göre daha az eksiği vardır.
Hı hı.
İşte başka bir mahalleye göre bir tık daha eksiği vardır. Çünkü daha altyapılı bir beldeydi bizim burası.
Evet.
Kırkpınar'a gençlik merkezi lazım. Güzel bir donanımlı bir gençlik merkezi lazım. Kütüphanesi falan olan. Kırkpınar'ın gençlerini bir arada tutan, bir toplantı vesaire bir şey olduğunda örnek veriyorum 100 kişinin, 150 kişinin, 200 kişinin oturabileceği. İşte mesela iftarlar yapılıyor. Bizim gençlik iftarları falan oluyor.
Evet.
Onlar olduğunda toplanabilecek bir gençlik merkezi olacağını ben kendim düşünüyorum. Bunun içinde de aynı zamanda bir spor merkezi. Altında da bir spor kompleksi olabilir.
Hı hı.
Çok cüzi bir ücretli olarak buranın gençleri akşamları birer saat spor yapsın. Yani spor iyidir, boş ver. Bütün kötülüklerden arındırır insanları.
Mutlaka, mutlaka, mutlaka.
Ben çok yapmıyorum ama şimdi baktığım zaman o yaşlarda olmuş olsaydım daha farklı şey yapardım. Spor kompleksi, kütüphane, gençlik merkezi olmasını temenni ediyorum. Yolların eksiksiz bir şekilde. Kırkpınar için söylüyorsun, soruyorsun değil mi bana?
Tabii tabii tabii. Tabii şu an Kırkpınar'da olduğumuz için Kırkpınar.
Kırkpınar'da yürüyüş yolları belli yerlerde yürüyüş yollarımız eksik. Burada büyüklerimiz, annelerimiz, babalarımız marketlere gidip gelirken görüyorum bazen böyle yoldan yürümek zorunda kalıyorlar.
Hı hı.
Bu tabii ki sadece belediye ile alakalı bir şey değil.
Tabii ki, tabii.
Terki var, şeyi var.
Tabii.
Siyasetin içinden gelen bir aile olduğumuz için bu tip şeyleri de az çok biliyorum. Bunların yapılması lazım diye düşünüyorum. Yürüyüş yollarının yapılması lazım. Ana arterlerde yürüyüş yollarının yapılması lazım. Işıklandırma sorunu %80 çözüldü.
Evet.
Belli yerlerde çözüldü. Görüyorum, geziyorum çünkü.
Bunların gelişmiş olmasının hani diğer taraflara göre, diğer mahallelere göre, diğer köylere göre bir adım daha önde olmasının sebebi geçmişten gelen Çerkes kültürünün koruyor olması olabilir mi?
Evet.
Bu yönde bir eksiklik var mı?
Eksiklik var. Büyük bir eksiklik var hem de. Çerkes kültürü, Çerkes köyüdür burası. Kırkpınar Çerkes köyü.
Evet.
Sonra Gürcülerle beraber. Aslında bir Kafkas köyü. Çerkes, Gürcü, Kafkas halklarıdır bunlar.
Evet.
Ta Mahmudiye köyünden gelen bir tarih var. Kırkpınar'ın 1875 yılında kurulması vesaire. Mesela şöyle bir şey söyleyeyim size. Ben çok hoşuma gider o. Kırkpınar'da hep böyle bazı sokaklar çok geniştir.
Hı hı.
Evler çok arkadadır. Çerkezler'de öyledir mesela. Evler çok arkadadır. Evin bahçesinin içinden girersin.
100 metre, 150 metre yürürsün eve varırsın.
Aynen öyle.
Onun dışında da dışarıda bir o kadar da alan vardır, mesafe vardır. Bak bizim burada var, aşağıda var. Soğuk su'nun birçoğu öyle Çerkezler olduğu için orada.
Soğuk suda da çok var. Aha.
Öyledir. Tabii ki şimdi burada Çerkez de kalmadı diyebilirim, Gürcü de kalmadı diyebilirim. Çok yabancılaştık.
Evet.
Aslında çok da üzgünüm bu durumdan. Ama böyle devam ediyor. Hayat böyle devam ediyor. Hani bir eski bir laf var. Tapu 150 senede bir el değiştirir.
Aynen öyle.
O doğanın kanunu. 100 senede bir, 150 senede bir o tapu el değiştirmek zorunda. Dünya devam etmesi için. Biz de o dönemi yaşıyoruz herhalde. Çok az buranın yerlisi bir arada kaldık. Yabancı bizden çok. Yapacak bir şey yok. Biz hayatımıza devam ediyoruz. Biz yine Kırkpınarlıyız. Bütün Kırkpınarlar Kırkpınar'ın sahibidir zaten.
Kesinlikle.
Sapancalıyız, Kırkpınarlıyız. Çerkez olayıyla eskiden amcamların gençliğinde falan folklor ekipleri falan varmış. 80'lerde, 85'lerde, 90'larda.
Hı hı.
Ben çocuktum burada, festivaller düzenlenirdi. Çok değişik festivaller olurdu. Biz 5-6 yaşlarındayken orada da folklor ekipleri falan görürdüm. Mesela Kırkpınar'da bir folklor ekibi olabilir. Çerkez oyunları, Kafkas oyunları olsun. Bir folklor ekibi olabilir. Buranın insanlarından oluşan, belli bir yaş aralığında olan. Yarın öbür gün bunlar ulusal arenalarda da yarışmalara katılan, işte Anadolu Ateşi var vesaire, birkaç tane daha var, şu an aklıma gelmiyor.
Hı hı. Evet.
Onlar gibi folklor ekipleri de kurulabilir burada. Buranın tarihini kaybetmemek adına bir şeyden bahsetmek istiyorsak bence ondan başlamalıyız.
Tabii ki, tabii ki. Çok teşekkür ederim. Ağzına sağlık.
Biz teşekkür ederiz. Ayaklarınıza sağlık. Sağ olun.
Ne demek? Ahşaphane Bungalov'dayız. Herkese de tavsiye ediyoruz. Mekan 10 numara, harika. Konum olarak da çok güzel bir yerdeyiz. Mutlaka ziyaret etmenizi tavsiye ederiz. Kendinize çok iyi bakın. Bizi takip etmeye devam edin. Görüşmek üzere.